Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlere bir hayvandan başka yeni bir edindiğim bir hobiyi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Onlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Epey de bir bu kayaçlar hakkında bilgi edindim ve de epey de bir doğal taş türlerim olmuştu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu doğal taşları, değerlerini ve onları tanıtacağım arkadaşlar. Eğer isterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şu anda önümde gördüğünüz epey bir taş türü var. Hepsini bir anda gösteremem tabi ama epey de birçok tür var. Taşların yanı sıra bazı çok güzel ağaç türlerinden de bulunmakta arkadaşlar. Ağacın kozalakları var. Bunları göstermek istiyorum. Baştan şöyle bir bal kuarstan başlayalım arkadaşlar. Bunun farklı bir adı daha vardı. Şimdi tam olarak unuttum. Veririm arkadaşlar açıklamalar kısmında da. Bu bal kuars arkadaşlar, eğer Google Asistan'dan ben aratmıştım bunu. Bir 300 TL civarı bir fiyatı var. Şu kadarının arkadaşlar sadece. Şu kadarının 300 TL bir civarında bir fiyatı var. Bunu nereden buldum ben? Tam yerini de söylemek istemiyorum ama Domaniç'ten buldum arkadaşlar. Domaniç Çukurca. Sadece bir bölgede vardı ve tam çok fazla değildi arkadaşlar bu. Bakın bunun nasıl ayırt edebiliyorsunuz? Bu arkadaşlar hafif şeffaftır ve de bunun farklı renkleri de bulunmakta. Mesela bu biraz daha açığı arkadaşlar. Aynı tür resmen. Hemen hemen aynı tür. Ama mesela bu daha ince. Gördüğünüz üzere daha bir ince çizgileri bulunmakta. Ama bu biraz daha kalın çizgili ve bu daha güzel gözüküyor zaten gördüğünüz üzere. Hafif bir şeffaftır ve de rengi bu şekilde turuncu, kırmızı, sarı ya da hafif şeffafları da bulunmakta arkadaşlar. Şu şekilde bunları bırakalım. Bunlardan epey bir var elimde. Bunun tabi biraz daha büyüğü de vardı. Şu kadar boyunda da bulmuştum ben. Ama şimdi o yanımızda değil. Arkadaşlar bu da bir mağara sarkıtı olduğunu düşünüyorum. Tabi arkadaşlara gösterdiğimde çok farklı <laughs> yanıtlar almıştım arkadaşlar. Çok fazla şeye benzetmişlerdi. Bu arkadaşlar büyük ihtimalle bir mağara sarkıtı. Bakın yanında bir tane daha var. Ama şey de olabilir. Bizim bu Sındırgı'da jeotermal de ısınıyor genelde bu TOKİ kısmı. Ve de yerin altından sıcak su kaynıyor. Yani bundan 30 kilometre ileride sıcak suların kaynadığı bir yer daha var. Ve ben de bunu barajdan buldum zaten. Barajın yukarı kısımlarından gelmiş olabilir. Ve de tabii ki de barajda hafif bir akıntıdan dolayı bu şekilde sivri kısımları gitmiş arkadaşlar. Tabii mağara sarkıtı olma ihtimali de yüksek. Çünkü oralarda mağaralar da olduğu söyleniyor. Onda olabilir ama kireç olduğu üzeri apaçık bir ortada arkadaşlar. Tabii sadece taşlar değil, fosillerim de var arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz bir Salyangoz fosili tam bahçe salyangozu, klasik bir normal salyangoz değil tabii ki de, bir su salyangozuna benziyor daha çok. Bakın taşlaşmış tamamen bu. Ama tabii ki de bunun bir de şu şekilde kayada olan bir kısmı var. Bu o kadar zamandan eski olduğu o kadar belli ki üzeri hafif, tam kamerada net olmasa da kristalleşmiş. Yani bunun kristalleşmesi öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Bakın burada sadece bir tane de değil aslında. Bundan daha birkaç tane daha var, göstereceğim sizlere. Çok güzel bir şekilde fosilleşmiş, aynı bir dinozor fosili gibi. Şimdi elimde bu olsa da şu şekilde gösterelim. Bakın burada bir tane daha var. Bu arada Piko öpücük yapıyor arkadan. Gördüğünüz üzere burada kristalleşmiş burada da. O salyangoz. Çok güzelsin Piko sen. Bakın üzerinde başka fosiller de var. Şimdi keşfettim. Şuralarda başka fosiller de gözüküyor. Bunda tam olarak 3 tane fosil var. Hatta kırsam bunu belki şuralarında bir tane daha fosil çıkabilir arkadaşlar. Burada bir tane daha var. Şunu fosilleri bırakayım şöyle. Diğer taşlara hemen geçeyim. Bunu da şu şekilde bırakalım. Bunu da arkadaşlar yolda rastgele buldum. Bu bir kireç taşı büyük ihtimalle, kabarmış bakın. Ve de çok güzel gözüküyor. Bunun da değeri vardır büyük ihtimalle. Çünkü hep böyle bu boydakiler çok pahalı oluyor genelde. Ve doğal taş olduğu da apaçık ortada arkadaşlar. Arkadaşlar hemen fosilden fosile geçelim. Bu da arkadaşlar benim bunu Emendere, Sındırgı Emendere taraflarında bulduğum bir fosil arkadaşlar. Bakın üzerinde yaprak fosilleri, çınar yaprağının fosilleri gözüküyor. İyice bakarsanız. Hatta bir de ağaç köklerinin fosilleri de var. Kristalleşmemiş pardon. Kireçleşmiş bakın. Kireçle beraber tabii ki de böyle bir hal almış. Bir yandan muhabbet kuşu konuşuyor, bir yandan da Sultan Papağanı konuşuyor bu arada. Bu şekilde üzeri kireçlenmiş bakın, bu kısımları falan böyle. Bunu yıkamıştım ben tabii, ondan dolayı rengi biraz farklı. Bu da aynı onun gibi, onunla aynı bölgede buldum. Daha çok bu şekilde ağaç köklerinin fosilleşmesi var burada. Ve de bazı taşlar falan olabilir şunlarda büyük ihtimalle. Ya da kireçtir sadece. Bunu da bırakalım. Bundan sonra arkadaşlar mika taşına geçelim. Bu mika taşı bir bölgede çok fazla oluyor. Tam şimdi bölgesini verirsem hemen toplamaya giderler. Bu arkadaşlar kağıt gibi bir taş. Yani bu şekilde soyabiliyorsunuz. Tabii ben soyarsam epey bir değeri azalır ama neyse, ben yine de sizin için soyacağım arkadaşlar. Bakın kağıt gibi. Hatta biraz 2 dakika sus bir bakın, şunu şu şekilde çekeyim. Şununla sesine.
Kağıt gibi olduğunu anladınız arkadaşlar herhalde. Bakın ikiye böldüm şu anda. Mika taşını ikiye böldüm. Aynı kağıt gibi daha da ince ince bakın. Şeffaf arkadaşlar. Mika taşı. Gümüş gibi bir rengi var. Hatta çok da ışıkta çok güzel ışık oyunu oluyor bununla. Mika taşından şu şekilde bir tane daha var. Üzerinde hafif farklı kireç taşlarıyla beraber. Kireç taşıdır büyük ihtimalle. Bu şekilde bunlar da arkadaşlar. Şimdi mika taşından sonra biraz daha kristallere gitmek istiyorum. Bu kristal arkadaşlar, bunu da Sındırgı'da buldum yine. Yani kısa küçük bir arazi içinde bu kadar fazla taşı bulduysam biraz daha araştırmaya devam edeceğim. Zaten bizim şimdiki amacım arkadaşlar ametist bulmak. Bu bir bölgede epey bir buldum bu kristalden. Mesela bunu da aynı bölgede buldum. Bu kristali de. Kamerada tam net gözüküyor mu bilmiyorum. Çünkü kristaller kameralarda pek net gözükmüyor. Çok kez fotoğraflamaya çalıştım telefonda ama pek çıkmadı. Bu da aynı şekilde hafif üzerinde birkaç kristal var. Böyle parlamasından anlarsınız. Ve de kırmızı taşın da çok güzel. Adını tam olarak bilmiyorum ama bunun böyle ciğer gibi olması, neredeydi o taş? Heh, bu. Ciğer gibi olması da çok güzel tabi. Bakın şurada hafif hafif böyle beyaz şeyler var. Ve bunların arasında genelde hep kristalleşiyorlar. Bakın. Normalde Piko arkadaşlar konuşmaz. Ben konuştum diye konuşuyor. <laughs> Bu da arkadaşlar büyük ihtimalle bir kaplıca gibi bir yerden çıkmış. Bakın görüyorsunuz. Kireç de değil tam olarak ama kireç herhalde. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bakın üzerindeki çizgilerden anlaşılıyor ve de suyun onu biraz daha böyle şey yaptığı, akıntıyla kırdığı anlaşılıyor zaten. Pürüzsüzleştirmiş de ayrıca çok güzel bir dokusu bulunmakta. Pikoların sesleri şenliğinde diğer taşımıza geçelim. Bu da büyük ihtimalle bor. Bakın üzerindeki kristalleri görüyorsunuz. Çok farklı bir kristal yapısı oluşmuş bunda. Buradan gösterdiğimde bu şekilde toprak falan olabiliyor. Yıkamaya çalıştım ama tam olarak çıkmadı. Şurada da görüyorsunuz. Çizgili çizgili yukarı doğru gitmişler. Çok güzel bir yapısı bulunmakta bunun da. Çok güzel gözüküyor.
Bu epey bir büyüktü arkadaşlar. Yani şu şekilde epey bir büyük bir taştı. Şu boyutlarda arkadaşlar. Epey bir büyük bir taştı. Ben bunu kırdım ve bu kadar küçük hale getirdim ki o kadar büyüğünü getiremem. Epey de bir ağır. Bu hale getirdim. Ve de bu da arkadaşlar bir kuars kristali. Kendisi çok güzel, bakın. Üzerinde büyük büyük kristaller bulunmakta. Diğerleri gibi küçük değil en azından. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Ayrıca da bunun aşağı kısmında bu şekilde farklı bir yapı bulunmakta. Çok pürüzsüz farklı bir dokusu var bu kısmının. Ama tabii ki de kristal kısmı daha bir güzel. Bu da büyük ihtimalle volkanik bir yapıya sahip. Obsidyene benziyor daha çok ama tam olarak ne olduğundan hakkında bir fikrim yok. Hatta siz de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ne olduğu hakkında tahmin yapabilirsiniz yorumlarda. Bunu da şöyle bırakalım. Başka, bunu da aynı şekilde yolda bulmuştum. Turkuaz taşı. Çok güzel gözüküyor. Görüntüsü falan süper. Hatta bunun farklı renkleri de vardı. Tam o farklı renkleri de vardı. Biraz daha hangi taşları göstersem epey bir şu anda gözlerim şenlendi. Bu arada bunlar da aynı şekilde o bordan kopan küçük parçacıklar arkadaşlar. Bakın. Bu da bir taş türü ki bu taş arkadaşlar genelde bunu buğdayı ayırmakta kullanıyorlar. Görmüşsünüzdür siz de, eski bir yapıtlarda kullanıyorlar. Özel pürüzsüz bir dokusu bulunmakta. Aynı şekilde bu mesela bu taşlar gibi olamıyor. Hep böyle keskin yapılı ve de zamanında insanlar bunları hep şey amaçlı kullanmışlar. Mızrak uçlarını yapmak için, ok uçlarını yapmak için taş devri zamanındaki insanlar hep bunları kullanmışlar. Çünkü çok keskin arkadaşlar. Yani eğer bu sivri olsaydı şu şekilde ve bana batabilirdi mesela, şu şekilde kolay şekilde batabilirdi. Çünkü bıçak kadar keskin yapısını şuradan anlıyorsunuz zaten. Elimi biraz sürttüğümde hemen kesecekmiş gibi hissediyorum zaten. Şuradaki arkadaşlar epoksiye geçelim. İnşallah kırılmadan şu şekilde bir gösterelim. Epey de bir ağır arkadaşlar. Epoksi tabi fiyatı epey bir yüksek bunun. Ondan dolayı tam yetmedi. Arkadaşlar bu epoksi kendisi şeffaf, iki sıvıyı birbirine karıştırarak katı hale getiriliyor. Ve de bu şekilde güzel bir görüntü oluştu. Biz bunun içine arkadaşlar babamla bazı böyle taşlardan, şeylerden kattık. Bakın şuradaki kristalin farklı bir türü. Aynı şekilde. Hatta aynısı. Sonra mika taşı var mesela içinde. Şu mika taşları tam net iyi olmasa da mika taşları var bakın. Hep buralarda.
Şu da herhalde kuars. Bakın bal kuarslar. Bal kuarslar. Epey bir var burada. Bunlar salyangoz kabukları arkadaşlar. Bakın farklı deniz salyangozları, su salyangozları içinde bulunmakta. Hatta midye şeyleri de var. Buradaki ne diye sorarsanız, neydi bunun adı?
Oltu taşı.
Oltu taşı arkadaşlar. Yani Erzurum'da almışlar.
Erzurum.
Yani bu da normal bir kolye değil yani. Bu da bir doğal taş içinde. Bu meşe ağacının arkadaşlar kozalağı. Bunun tam adını unuttum. Sedir ağacının kozalağı arkadaşlar. Aynı bir güle benziyor. Çok güzel bir yapısı var. Bunu simlendirdik biraz. Daha güzel hale getirilebilirdi tabi. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Bu bile gerçek, hatta boyanmış bu. Yani hepsi gerçekler. Hiçbiri sahte değil. Bakın bu da bu şekilde çok güzel. Arkasına tabii çiçek koydular. Bakın arkası tam net gözü. Buradaki o kadar iyi değil. Arkasını bu kadar şey yapmadık. Altta olduğundan dolayı pürüzsüz olmadı burası kadar. Ama olsun. En azından mesela bu şekilde duvara asınca falan güzel gözüküyor ve de çok ağır. Ayrıca da kenarları da keskin arkadaşlar. <laughs> Bu da sedir ağacından da büyük ihtimalle. Bu biraz daha büyüğü tabii. Mesela bununla bunun arasında epey bir fark var. Tabii bu mesela ortasında olabilir. O şekilde de bulunmuş olabilir ama genelde hep böyle büyükleri oluyor. Bu da güle benziyor yine. Bu da çok güzel. Bunu biz altın rengine falan boyuyorduk. O da çok güzel oluyordu. Bunu da şu şekilde koyalım. Bu da kireç taşı. Bunların içinde buluyorum hep kristalleri arkadaşlar. Mesela şurada keskin keskin kristal yerleri var. Tam net olarak gözükmese de bu arada moslar da üzerinde duruyor. Bunları aslında akvaryuma falan koysanız çok güzel gözüküyor bunlar da. Teraryumda falan. Bugünlük de arkadaşlar videom bu kadar olsun. Bugün yine iki tane daha video çekeceğim. Yani epey bir uzun aradan sonra tekrardan kavuştuk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.